Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Ben yine çayımı demledim. Buraya da büyük tavamı hazırladım arkadaşlar. Yumurtalı ekmek yapacağım. Duru çok seviyor. Bayat ekmeğim vardı, şöyle bakın. Onları güzel dilimledim. Bir de ben bu samın ekmeğinin, yumurtalı ekmeğini çok seviyorum. Bundan güzel oluyor yani. Başka ekmeklerden aynı tadı vermiyor. Geçen Trabzon ekmeğiyle yapmıştım. İnanır mısınız, fark etti yani. En güzeli bu samın ekmekle oluyor. Böyle azıcık süt koydum, tuzunu koydum. İki tane yumurta yetiyor bize zaten. Yılın son sabahından, son kahvaltısından dedim bir selam vereyim dedim. Beni kahvaltı vaktinde izleyen çok arkadaşlarım var. Hepsine afiyet olsun diyorum. Böyle açılışları seviyorsunuz kahvaltı yaparken. Biz Duru'yla yalnız da olsak yine böyle bütün kahvaltılıkları hazırlıyorum. Ya da güzel kendimize tabak yapıyorum. Onun her şeyden yiyebileceği şekilde masayı dolu dolu görsün, hepsini canı istesin diye bütün kahvaltılıkları çıkartıyorum arkadaşlar. Ama ben şimdi mesela bu bana yetecektir. Zeytinle birlikte iki dilim yesem ben tamamım yani. Bir dilim de peynir bana yetiyor. Ama yine de hazırlamayı seviyorum. Bilmiyorum, ben kahvaltı öğünlerini çok seviyorum. Neyse, çay demini alırken ben bunları kızartayım. Ondan sonra altını yakayım, ısınsın çay. Vallahi nar gibi kızarttım arkadaşlar, görüyorsunuz. Şunu yeni koydum. Onu birazdan çevireceğim. Ve ekmekler hazır. Mis gibi kahvaltılıklarımı da koydum arkadaşlar. Kaselerimi yıkamıştım. Böyle üç günde bir değiştiriyorum. Çünkü en fazla üç gün kullanabiliyorsunuz. Sonra kötü oluyor kenarları. üç günde bir yıkıyoruz biz de. Şimdi çayları dolduracağım. Kızımla baş başa bir kahvaltı yapacağız. Duru Hanım afiyet olsun.
Ben bunu yerim yaşarım artık.
Ben de yiyeceğim anneciğim. Yiyordun ya. Niye bıraktın?
Neyse.
Şımarma kameraları görünce. Şap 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 şap. Ağzını yerim onun. Hadi afiyet olsun sana. Ablalara günaydın dedin mi? Günaydın de. Günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Dediğim gibi bunlar pek yenmedi arkadaşlar. Yumurtalı ekmekle zeytin bana yetti. Duru da bir dilim peynir ya yedi ya yemedi yani. Zeytin yedi bir iki tane. Bir iki arkadaşımı izleyeyim. Yorumlarınıza bakayım.
Saat on iki yaptık. Ne yapıyor bu? Yastıklarla savaş yapıyor. Ben de düldülü getirdim. Bütün evi süpürmem, silmem lazım arkadaşlar. Temizlik yapacağım. Saçı başı dağıttı ablaları, oynuyor sabahtan beri. Hadi oyna. Evet, e, geçen videolarda fark edenler oldu. Koltuğumun bir düğmesi çıktı. Duru'yla Hamza sağ olsun o gün burada atlaya zıplaya atlaya zıplaya bu koltuğun üstünden bunu becerdiler arkadaşlar.
Yani yeni yıl başlangıçları.
Buradan mobilyacıma sesleniyorum.
Keyifli,
<laughs> Aynı kumaştan bir düğme istiyorum.
çok keyifli bir yıl bizim için yıllar hakikaten öyle olmuş.
Ne olur takmaya gelin. Daha haber vermedim. Ee, arkadaşa rica edeceğim, oradaki arkadaşa.
Onu da fark ediyor ama e, ailenizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte çok keyifli geçsin e, akşamınız.
Çünkü bunu içinden makinayla söküp e, makinayla buraya takıyorlar.
Yeni yılınız bereketli, güzel gelsin diyelim.
Aynı kumaştan düğme getiriyorlar. Çünkü düğmesi çok kötü oldu buradan çıkan.
Ana, ana çiçi,
Yeni yıla girerken bir genç.
Evet, eserinle övün çocuğum. Eserinle övün. Bak bu Hamza yaptı diyor. O Duru yaptı diyor. Yaramaz kediler sizi. Hamza mı yaptı?
Tek bir gün
O Hamza'nın saçını başını yolacağım.
size verdiğimiz kelimeler çok şarkının sözlerinden oluşuyor.
<laughs> Sen mi yaptın yoksa? Hamza baptı.
Saati iki buçuk yaptık. Benim işlerim ancak bitti arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çektim size.
Anne ben buna sordum.
Çekemediğim kısımlar da oldu ama bütün evimi temizledim. Ee, şimdi de pırasa doğradım. Zeytinyağlı pırasa yapacağım. Akşam için çorba, pilav, köfte, patates, ee, bir de zeytinyağlı olsun dedim. Salata, havuç taratoru falan yapacağım. Ee, görümcemler gelecekler. Dün akşam videomda söylemiştim. Kayınvalidemler de gelecek. Yani kayınvalidemle kayınpederim. Bir de görümcemle eşi gelecek. Bu akşam bizdeyiz. Böyle yemek hazırlıyorum sadece. Bir de buzluktan böreğim vardı. Çıkartacağım, onu pişireceğim. Öyle arkadaşlar, bunu şimdi hemen ocağa atıyorum. Ee, ondan sonra çok az işim kaldı. Onları halledeceğim. Bu arada kargom geldi. Ee, hindiba kahvesi sipariş etmiştim. O geldi. Buna tekrardan başlayacağım. Ben düzenli kullanmadığım için e, çok bir şey anlamamıştım ama tekrar sabahları aç karnına içmeyi düşünüyorum. Ee, Zübeyde bununla bayağı kilo vermişti ama yanında da desteklemişti. Yani böyle dikkat etmişti yediklerine. Ben yalan yok düzenli kullanmadığım için ilk zaman faydasını anlayamadım. Çünkü benim hatamdı. Ben düzenli kullanmadım. Her sabah üşenmeyeceğim. Bunu aç karnına içeceğim. O yüzden bir tane sipariş verdim. yirmi liraydı fiyatı.
Öyle arkadaşlar, onu da göstereyim dedim size. Vallahi saati beş buçuk yaptım. Kamerayı elime ancak aldım. Ancak kendime çevirebildim arkadaşlar. Evin içinde işlerim vardı bugün. Hallettim, süpürdüm, sildim, lavaboları hallettim. Oraların çoğunu siz görmediniz tabi. Bir saat önce de Duru'yu uyuttum. Azra da koltukta uyuyakaldı okuldan geldikten sonra. Ben de şimdi mutfaktayım. Yemek hazırlıyorum. Görümcemler gelecekler akşam, söylemiştim biliyorsunuz. Ve benim evime ilk kez gelecekler. Bu akşama denk geldi. Ee, sonra babam yalnız diye babamı da çağırdım arkadaşlar. Ee, işten çıkınca o da bize gelecek. Kayınvalidemler de gelecek. Öyle akşam biz de toplanacağız. Annem İstanbul'da biliyorsunuz, o maalesef aramızda yok. Ben de ne yaptım? Ee, pırasamı pişirdim. Zaten göstermiştim size e, doğradıktan sonra. O pişti. O soğuduktan sonra borcamı aldım. Şimdi mercimek çorbamı pişirdim. Pilavımı pişirdim. Köfte kızartılacak, salata yapılacak. Fırına da kremalı patates süreceğim arkadaşlar. Bir de börek süreceğim. Muska böreklerim vardı. Geçen buzluğa atmıştım. Ee, ben ne yaptım? Çocuklar uyuduktan sonra duşa girdim. Çünkü temizlik yaptığım için girmem gerekiyordu. Oraları falan tekrar temizledim. Halısını serdim banyonun da. Şimdi ne yapacağım? Patateslerimi soyacağım. Rıza'yı bekliyorum. Taze kıyma çektirip getirecek. Ee, buzlukta iki top kıymam kalmış. Köfte için yetmezdi. Gelirken alırsın dedim. O da tamam dedi. Onu bekliyorum. Birazdan gelmek üzere. Eli kulağındadır. Ee, Şule abla da beşte işten çıkıyor. Anca evine uğrar. Eniştemle birlikte gelirler. Sonra eniştem aradı. Ne lazım, ne alayım, canınız ne istiyor dedi. Sağ olsun. Enişte dedim ben bir tek içecek almadım. Bir de dedim e, bir tane pasta alırız dedim. İstiyorsan ben alırım dedim. Buradan marketten. Markete de taze pastalar geliyor. Akbala çünkü. Yok dedi, ben zaten çarşıya iniyorum. E, zaten aklımdaydı, sana sorayım dedim dedi. Onlar da onları getirecekler. Böyle kendi aramızda yemek yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Ee, aslında her zaman bir araya geldiğimizde yaptığımız gibi bunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Farklı yerlere çekilsin istemiyorum. Ama e, birçoğunuzun da yaptığı gibi tek bir evde toplanıp e, güzel bir akşam geçireceğiz. iki bin on dokuzu uğurlayacağız. iki bin yirmiye merhaba diyeceğiz arkadaşlar. İnşallah bizim için sağlıklı güzel bir yıl olur. E, böyle bir konuşmak istedim sizle. Ben şimdi kaldığım yerden devam edeyim. Sanırım Dur, e, Duru uyandı, sesi geliyor. Bayağı bir ağlıyor hatta. Mutfak bayağı karıştı. Şimdi o karışıklığı toplayayım. Toplamadan önce size yaptıklarımı göstereyim dedim. Şöyle muska böreklerimi hazırladım. Geçen gün buzluğa koymuştum. Fırına yollayacağım şimdi. Zeytinyağlı pırasa yaptım arkadaşlar. Kaç zamandır yapmamıştım. Bir tane dedim masada zeytinyağlı olsun. Pırasayı seçtim. Normalde mantar sote yapacaktım ama e, buna karar verdim. Ben sebzeci olduğum için. Burada da patatesimi hazırladım. Kremasını, karabiberini, azıcık da tuzunu attım. Üzerine piştikten sonra kaşar gelecek. Borcamla birlikte böyle fırına vereceğim arkadaşlar. Daha sonra tane tane pilavımı yaptım. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu.
Burada da mercimek çorbam var. Bir tencere tereyağında nanesini de yaktım arkadaşlar. Şimdi burada eksik olarak salatamız var. Ee, köftelerimi kızartacağım. Yoğurduktan sonra Rıza geliyormuş. Kıymayı çektirmeye gidiyorum dedi. Ee, bir de havuç tarator yapasım var. Bakalım, havuç da alacak çünkü evde iki tane vardı. Yeterli olur diye düşünüyorum. İçecek falan da zaten olduktan sonra Allah bereket versin. Şimdi ben ne yapıyorum? Şuradaki <laughs> dağınıklığı topluyorum. Çöpü de dışarıya koyayım, artık saati geliyor. E, tenceremi falan da yıkayayım. Makinem de dolu. Öyle bakalım. Bu hanımefendi de uyandı. Demin sesini duydunuz. Üzerini değiştireceğim sadece. Rıza'cığım şimdi geldi. Siparişlerimi getirmiş. Burada bir kilo kıyma var. Çekirdek. Şöyle iki paket çerez almış. Havuç istemiştim. Ee, ekmeğimizi almış. Böyle Trabzon odun ekmeği. Patatesim yoktu birazcık. Ondan almış. Burada da dereotuyla maydanoz var arkadaşlar. Bunları yerleştireyim. Hemen bir kilo e, şeyden, kıymadan köfte yoğuracağım bakalım. Köftenin malzemelerini ayarladım arkadaşlar. Yumurta, ekmek içi, sarımsak, baharatlar. Şimdi bir tane de soğan rendeleyeceğim. Onu unuttum. Tuzunu ekledim, yağını koydum. Ee, ne kaldı? Soğan rendeleyeceğim. Güzel harmanlayıp yoğuracağım. Şeklini vereceğim arkadaşlar. Misafirlerim de geldi. Şule ablalar, kayınvalidem falan hepsi geldiler içerideler. Muska börekleri de pişti arkadaşlar. Fırına şimdi patatesi yolladım. Kaşar rendeleyeceğim üzeri için. Şule abla da burada köfteleri şapşaplıyor. İşten geldi. Bir saat oldu işten geleli. Sonra da buraya geldiler. Birazdan kızartacağız. Patates pişsin ondan sonra. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi kapı çaldı. Babacığım anca gelebildi. Açayım kapıyı. Babamlar yoğun çalışıyorlar markette olduğu için. O yüzden ancak gelebildi. Sofraya yetişemedi ama olsun. Ha, dede geldi.
Bugün çöp, bugün çöpçü gelmiyor mu?
Ha?
<laughs> Merhaba.
Geç alıyorlar. Hoş geldin baba.
Merhaba.
Ha şişe nerede?
Öpücük. Yok mu öpücük? Hadi bakayım. Oh benim bir tanem. Muah. Buradan da vereyim. Hmm, sen de beni öp. Ne getireyim sana? Ne vereyim sana?
Evet.
Al bakayım.
Babamlar malum markette çalıştığı için erken çıkış saatiydi ama erken çıkamadı. Şimdi geldi.
Ne, ne oldu geldi?
Saat sekiz buçuğa geldi. Yağmur yağıyor değil mi?
Yok, durmuş senin.
Durmuş mu? Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay. Çok
Hemen sana yemeklerden koyayım baba, çorba da sıcak. Babam da hemen oturdu. Ona da çorbasını koyduk. Masa hazır düzülüyken yemeğini yiyor. Olmazsa olmazımız çayımızı demliyoruz. Şimdi su kaynadı. Bulaşıkları hemen makineye atacağım. Kalabalık sofralar vallahi iyi oluyor böyle özel günlerde. En güzel yanı ailecek bir arada olmak arkadaşlar. Başka bir anlamı yok yani. En güzel zaman sevdiklerinizle geçirdiğiniz zamanlar. Su ekleyeyim. Kaynasın. Bulaşığı Şule ablayla hallettik arkadaşlar. Makine çalışıyor. Elde yıkanacakları da ayarladık. Bir tek orada patatesin e, borcamı var. O da yumuşasın diye su koydum. Çorbam şu kadar kaldı. Küçük tenceremde başka bir şey olduğu için e, bu borcama koydum. Pilavım çok az kaldı. Çay da demini aldım bakalım. Daha çökmemiş. Altına su ekledim. İçeridekiler ne yapıyor? Gidelim bakalım. Ekmeğim de olduğu gibi duruyor. Burada bir torba ekmek var bakın. Fazla yenmiyor, yapılıyor ama patates güzeldi. Köftemizi yedik, salatamızı yedik. Çorba, pırasa. Pırasam çok güzeldi bu arada.
yani.
Burada da herkes yemek sonrası oturuyor.
Öyle yapmıyor bizim bunlar. Bu herhalde
Duru'nun üstünü değiştirdik ama altında eşofmanı çıkarıyor sürekli. O yüzden çorapla kaldı.
Arkadaşlar oldu.
Bayılıyor çorapla.
Allah'ım yüzüme bir vurdu ama alev aldı.
Belli zaten güzel.
Duru ne yapıyorsun?
Krem sür krem.
Beni seviyor mu?
<laughs> Dedelerin bir arada bak. Dedelerine sarıl hadi Duru. Dedelerine sarıl hadi. Hadi iki dedene de sarıl hadi.
Al.
<laughs>
Onlar da bu dedeye. Onlar da İhsan dedeye.
Sonra İhsan dedeye, sonra İhsan dedeye.
Hayatta durmaz.
Yok.
Sonra enişteye.
Anneye bak, anneye bak, anneye.
<laughs>
Enişteye.
Babaannesine gidiyor bak bak bak. Herkesi sıradan geçiyor bak bak.
Gel bana gel bana.
Evet.
Sarılalım da çeksin annen gel.
<laughs>
Gel. Gel sarılalım gel gel.
E ne oldu?
Bak bak hızlı hızlı sarılıyor.
Bayram mı ya?
<laughs>
Anne resim çeksin.
Çay demini aldı. Bakın pastamıza eniştem çok güzel pasta almış. Ayfırın'ın pastaları her yılbaşı taze oluyor. Zonguldak merkezde de var, Kozlu'da da var, İstasyon Caddesi'nde de var arkadaşlar. Zonguldaklılar bilir. Direkt Ayfırın diye geçiyor. Tamam, dolaba koyalım anneciğim. Bunu şimdi fanusa alayım, böyle almış bak.
Aa, çikolatalı dedi bana.
İçi çikolatalı ama.
Ha, ay.
Dışında sadece beyaz çikolata var.
Aa, Noel ağacı da var. Bak çok güzelmiş kız.
Bak Duru, üstüne koyacağız bunu bak.
Evet. Ay mum niye almadı ya?
Mum Duru'ya almamış.
Şurada var baksana şurada da var.
Ha, orada da mı var? Belki dibinde vardır Şule abla. Dur bakayım, bazen içine koyuyorlar biliyor musun? Aa yok.
Yok ya. Ay, kurdalesi de orada ne?
<laughs> Duru erik dalı oynuyor bakın. Erik dalı oynuyor bak.
Erik dalı gevrektir dediler.
Hadi benim kızımla oynasın.
<laughs> Saat on bire geliyor. Misafirlerim kalktılar gidiyorlar arkadaşlar. Ee, çocukların çok uykusu geldi. Annem de öyle biraz rahatsız. Evimize gidelim artık dediler.
Artık gidelim.
Artık e, iki bin on dokuzu bitirmeden evde olalım dediler. Azra da onlarla gidiyor. Babaannesinde kalacakmış. Hayır, Duru da şimdi pijamalarını giyecek uykuya. Değil mi Duru?
Yo, Duru da biz de geliyor.
<laughs> iki bin yirmiye uyuyarak gireceksin Duru. iki bin Yatmayacaksın mı? Ne yapacağız?
Bak.
Ne yapacağız?
Biz de geliyorsun değil mi?
Yatmıyorum, yat.
<laughs> Öyle.
Ben de geleceğim.
Ayağınıza sağlık. Seneye görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.
Canım ailem.
Kendinize iyi bakın.
Hepinizi seviyorum.
Teşekkür ederim.
Baba ne diyorsun yeni yılla ilgili?
Ne diyeyim kızım, herkese iyi yıllar diyeyim.
<laughs>
Sağlıklı, mutluluklar.
İyi sağlık aynen. Başta sağlık.
Her şey için teşekkür ederiz Elifciğim.
Bunlar
Ben teşekkür
Her şey için sağ ol.
yok ha?
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yok yok.
İyi yolculuklar.
Hadi iyi akşamlar.
Uzağa gitmiyorsunuz ama <laughs> olsun.
Kazımışlar kazımışlar dibi çıktı.
Şey,
Boruları boyayacağım da bunlar
Yo, az bir şey boya
Azra montunu, atkını, şapkanı, her şeyini al kızım. Yarın alırım ben seni oradan.
Ne rengi bu?
Babaannesinde kalamadıydı bayağıdır. <laughs>
Bal rengine
Boruları da boyayacağım. Borular boyanacak ya.
neydi ya?
Duru nereye saklandı Rıza?
Burada.
Nereye, nereye saklandı o?
Ay garip.
Küstü mü? Küstü mü?
Garibim kız.
Ya küstün mü?
Hadi gidiyoruz. Hadi gel öpeyim seni gel.
Bal rengi mi?
Hadi dedeni enişteni öp. Enişte ayağına sağlık, yine beklerim.
Ay beni götürürler diyerekten bak saklanıyor.
Yavaş.
Enişte hiç pas vermiyorsun. Bak bak bak. <laughs>
Elifciğim, bize vermiş olduğun bütün hizmetlerden dolayı sana sonsuz teşekkürler ediyorum.
Senin de kesene bereket.
İnşallah iki bin yirmi senin için daha çok güzel olur. Saygı ve sevgilerimle tekrar öpüyorum seni.
Sağ ol enişte.
Saygılar.
Görüşürüz iki bin on dokuz.
Ay, eniştem ya.
Belediye başkanınız konuştu.
Atkın da çıkart yavrum.
Ve saati bir yaptık. Misafirlerim gittiler. Ee, kayınvalidemlere indi Şule ablalar. Burada hepimiz malum sığamayız diye düşündüler. Bu koltuklar pek rahat açılmadığı için. Kalın dedim ama istemediler. Ee, nasılsa kayınvalidemlerin evi yakın. Onlar bir saat önce gitti. Ben de hemen Duru'yu uyuttum. Babam da kalmadı. Ee, iş yerinde bugün çok yorulmuş. Markette çalıştığı için, bir de kasap bölümünde çalıştığı için çok yoğun bir gün geçirmiş. Eve gidip dinlenmek istedi. Saat ona geliyordu gittiğinde. O da kalmadı. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Bu saatte Nescafe yaptım. Yeni yılı yine kahvemle karşıladım. Öyle arkadaşlar, keyifli bir akşamda ailelerimizle, sevdiklerimizle yemeğimizi yedik. Ee, pastamızı kestik, çayımızı içtik. Kendimizce böyle aslında normalde toplandığımız gibi yine yeme içme, onun dışında farklı bir şey yok. Ee, herkese güzel dilekleri için çok teşekkür ederim. Çok güzel mesaj yazanlar oldu. Hepinizi tanıdığım için çok şanslıyım. İnşallah yine sizlerle birlikte güzel kocaman bir aile oluruz. Güzel bir sene geçiririz. İnşallah hepimize şans, uğur, bereket, sağlık getirir. Hepinizi buradan kucaklıyorum. Artık veda etmek istiyorum. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Herkese selamlar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.